Nasılsın?
Güzel hocam sağ olun.
İyi misin? Sayın Hocam merhaba, nasılsın? Merhabalar, buyurun.
Hocam merhaba.
Buyurun. Buyurun. Şöyle geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun, sağ olun. Ee, destek verdiniz. Bizleri mutlu ettiniz.
Bir taraftan yangın yerindeki insanların en çok da su ihtiyacı olduğunu fark ettik bu sefer.
Evet.
Kaç tırlar dolusu bütün şeylere kadar, e, felaket yerlerine kadar gittiler.
Evet.
Atlattınız herhalde, öyle gözüküyor şimdilik.
Çok şükür efendim. Biz e, ayaklar üzerinde durduk artık ama inanın e, Batı'yı görünce e, Sinop'u, Bartın'ı, Kastamonu'yu size çay...
Arkana bir hastane.
Hayır hayır şöyle efendim. Ben e, Arhavi'nin güzel bir çayını getirdim.
Şey sağ ol.
Ne demek hocam? Ne demek efendim?
Yumruklaşalım. <laughs>
Evet, onu da çıkaralım lütfen.
Sen şeylerini de.
Ee, bizim taş dolgu evlerimizden küçük bir maketi. Ee, bu on yedi bin iki yüz efendim.
Çok güzel, harika.
Yani yalnız bayram içerisi olduğu için yaklaşık otuz beş bin nüfusumuz vardı. Köylerde beş bin kişi yaşıyordu. Köylere on bin kişi geldi. on beş elli bin nüfus oldu. Saat sabah sıfır yedide pik yaptı. Ee, dokuz gibi de artık
İyice. Ya, felaket çıktı ortaya.
şeyler taştı. Evet, evet. Yani biz yok çok şükür efendim.
Tsunami falan olmuyor sizin oralarda değil mi?
Yani şey, devlet su işlerine üç kez yazı yazdım.
He.
Kaç, on defa gittim, telefonla aradım. Dedim dere yatakları dolu, gelin bunları boşaltın. Ee, tahkimatların içerisindeki dolguları e, düşmüş, bunları yerine koyun. Ne olur bakın dedim biraz. Yoksa burada beş bin kişi bundan etkilenecek dedik. Yazdım, Boğaziçi Mahallesi diye özellikle de yazdım. Ve aynen yaşadığımız ortaya çıktı.
Neyse, atlattınız.
Ee, bizim can kaybımız olmadı hocam.
Ya çok şükür hakikaten.
Evet. Evet, evet.
Belki sizden önce olan yerlerden dolayı insanlar alarm halindeydi kendi kendine.
Evet.
Daha üçüncü ayıydı bizim benim seçim dönem.
Evet.
Yani Nisan, Mayıs, Haziran.